14 Mayıs'ta sandıkları patlatmaya var mıyız? Kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Ve inşallah 14 Mayıs'ta Allah'ın izniyle sandıkları da patlatacak ve yeni dönemin de müjdelerini vereceğiz. Ve ben şu anda buradaki katılımı görünce mutluluğum daha da arttı. Tabii Ankara Kapalı Spor Salonu'nun içerisi şu anda tıklım tıklım dolu. Sizler maalesef burada kaldınız. Şimdi de süratle inşallah beyannamemizi, bildirimizi açıklamak suretiyle yola devam edelim. Herhalde bana müsaade edersiniz. Fakat durmak yok. Yola o kadar. Ve gerek ana kademe, gerek kadın kolları, gerek gençler olarak gümbür gümbür 14 Mayıs'a ilerliyoruz. Rabbim yar yardımcımız olsun. Şöyle bir kaldıralım ellerimize. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Sağ olun, var olun.
İşte geleceğin Türkiye.